Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere Aydın Didim Altınkum Mahallesi Yeşilkent bölgesinde 3+1 bitişik nizam villanın tanıtımını yapacağız. Değerli dostlar, burada 2 adet villamız var. Arka tarafı satıldı. Şu an tanıtacağımız yol taraf, köşe taraf. Sadece bu villamız kaldı değerli dostlar. Şöyle girişten başlamak istiyorum sizlere. Giriş ve bahçe duvarın tamamında veranda alanıyla beraber bir seramik çalışması yapılmış. Dış cephesini şöyle arkadan tanıta tanıta geçelim. Bitişik nizam 3+1'dir. Hemen arka tarafta bir depo alanımız yapılmış. Evin içerisinde ısıtma pompası tesisatı kurulmuş dostlar. Tesisatı da hemen şurada zaten. Burada ekstra bahçe peyzaj malzemenizi koyabileceğiniz bir alanınız mevcut. Değerli dostlar, buranın kapısını da pimapen bir kapıyla kapatmışlar. Şuradan da yine bahçe alanı buraya kadar gidiyor. Dediğim gibi bahçe alanı ve veranda alanı tamamını neredeyse seramikle kaplamışlar. Değerli dostlar, dış cephede şöyle güzel bir taş işçiliği de yapılmış. Aynı zamanda dekoratif işçiliği dediğimiz bir işçilik yapılmış. Bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz mevcut, antresit. Dış cephe korkulukları da gayet güzel görünüyor. Demirden yapılmış. Şöyle güzel geniş bir bahçe alanımız mevcut değerli dostlar. Dediğim gibi sizlere 3+1 bitişik nizam. Yeşilkent'te değerli dostlar. Yeşilkent gayet Didim'in en nezih, en güzel bölgelerinden bir tanesi. Yeşilkent sitesi zaten internetten vesaire bakarsanız bilmeyenler için söylüyorum. Görürsünüz zaten Didim'in en güzel sitelerinden bir tanesi. Şuradan arka villanın bir girişi var değerli dostlar. Şuradan bir de giriş vermişler bahçe girişi olarak. Şu bahçe girişi hemen diğer villanın girişi. O villa satıldı. Şu an tanıtacağımız villa da burası değerli dostlar. Burada güzel geniş bir bahçe alanımız var. Ben şurada şeyi fark ettim. Bayram sana zahmet göstersene. Çok eski yaşlarda bir tane zeytin ağacı değerli dostlar. Yani bunu zaten Didim Belediyesi yazıyı da görecek olursanız Didim Belediyesi koruma altına almış. Yani tahminime göre 200-250 yıllık belki bir zeytin ağacı, zaten gövdesinden de belli oluyor. Evet değerli dostlar, dediğim gibi tanıtacağımız villa hemen şurası. 2 adet bitişik nizam var. Bunun girişi farklı, bahçeleri farklı. Şu satılmış zaten, panjurları falan kapalı olan. Biz de şunu açtık. Çekimlerini yapmak için geniş güzel bir bahçe alanımız mevcut. Peyzaj alanı yapılmış. Aynı şekilde şurada da bir yeni dünya ağacımız mevcut. İçerisinde boy boy çam ağaçları, bir de zeytin ağacımız mevcut. Değerli dostlar, burada güzel bir veranda alanımız mevcut. Dış cepheyle beraber hemen şu yanlarda da taşlar yapılmış. Yine burada da bir patlatma siyah bir taş yapılmış. Dış cephede güzel bir aplik konmuş. Değerli dostlar, dış cephenin tamamında 7/24 kamera sistemi mevcut. Kameraları konmuş. Şu an hazırda çekimleri yapılıyor. Onu size belirteyim. Dış cephemiz gayet güzel görünüyor. Gayet şık görünüyor. Yavaş yavaş içeri geçelim. Şöyle girişte bizi güzel bir çelik kapı karşıladı değerli dostlar. Gerçekten böyle seramik kaplama, dış cephenin taşlarına da benzetmişler biraz.
Şöyle girdiğimiz zaman bizi hemen sağımızda bir vestiyer ve portmanto alanı karşılıyor değerli dostlar. Şöyle aşağıda ayakkabılar mevcut. Burada da mantonuzu asacağınız bir alanımız. Şurada hemen tamamında ayakkabılık yapılmış. Şurada yine sigorta dairemiz buraya gelmiş. Solumuzda da televizyon ünitemiz mevcut dostlar. Yine güzel bir çalışma yapılmış gerçekten. Ben bunu çok seviyorum. Bu son zamanlarda bir trend oldu artık. Yani şu desenler falan gayet güzel görünüyor. Tavanımızın tamamında ters tavan çalışması yapılmış değerli dostlar. İçerisine ledler konmuş. Hani bunlar sadece görsel mi diyeceksiniz? Değil dostlar. Üstüne bir tane plastik malzeme gelmiş. İçerisine de led konmuş. Aynı zamanda spotlarla da değerlendirilmiş. Isı pompası tesisatı yeri gösterdi size dışarıda. Makine dairesi orada kuruluyor değerli dostlar. Petekler de buraya geliyor. Siz dilerseniz kışın kalacaksanız evinizi ısı pompası yani bir kombi sistemi gibi düşünün, ısıtabilirsiniz. Aynı zamanda klima tesisatı da kurulmuş dostlar. Evin tamamına klima tesisatı da kurulmuş. Salon alanımız burası değerli dostlar. Yaklaşık 30 metrekare genişliğinde güzel bir salonumuz var. Aynı zamanda salonun hemen başında salondan daha büyük bir mutfak alanımız var. Yani kısmi ayrı mutfak diyebilirim sizlere. Şuraya bir ada mutfak da yapılabilir mi? Yapılabilirdi ama bence böyle daha güzel mi olmuş? Zeminde 10 milim bir laminat parke yapılmış değerli dostlar. Bu seramik değil, onu size belirteyim. 10 milim bir laminat parke yapılmış. Dolap seçimi çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Tavana kadar gitmesi ayrı bir avantaj olmuş bence. Gayet görüntüsü güzel olmuş. Değerli dostlar, şurada bu geniş ebatlı yeni buzdolapları var. Onun alanı hazırlanmış. Zaten boyu da ona göre standartlanmış. Şurada hemen fırınımız, şurada da mikrodalgamız, aynı zamanda set üstü ocak, davlumbaz setimiz. Bunlar hep fiyatın içerisinde de değerli dostlar. Tezgah üstünde de bir çimso mermer yapılmış. Aynı zamanda şuna benzeyen bir de seramik çalışması yapılmış. Evimiz de gayet şık görünüyor değerli dostlar. Şurada bulaşık makinesi alanı gelmiş. Dolap çalışmaları gayet güzel mi? Güzel görünüyor bence. Bir de çok büyük olmuş değil mi? Gerçekten çok büyük bir mutfak olmuş. Normalde müstakil villalarda bu kadar büyük dolap görmedim. Gerçekten güzel görüntü vermiş. Hem mutfağı da ayrı, salonu da ayırmış zaten birbirinden. Değerli dostlar, burada da bir WC alanımız mevcut. Hemen bana sana zahmet bir göstersene. Şunu belirteyim değerli dostlar. WC malzemelerinin tamamında vitra kullanmışlar. Seramiklerde Çanakkale seramik kullanmışlar. Hani bunu özellikle belirttiler. Bence bunlar önemli detaylar. Hani en büyük detay ne diye soracak olursanız bana, Yeşilkent'te olması değerli dostlar, denize 230 metre olması. Hani tamam, villanın önünde havuz yok ama bu villada havuza gerek görmeyeceksiniz. Zaten deniz sadece 230 metre uzaklıkta. Giy terliğini, al havlunu, git denize gel. Değerli dostlar, fiyatımıza gelecek olursam onu da hemen yukarı geçmeden sizlere aktarmak istiyorum. 310 bin euro değerli dostlar. Şu an hani fiyatlar sürekli güncellendiği için euro bazında tutmuşlar. Onu size belirterek yukarı geçelim.
Buranın da kendine ait değerli dostlar 180 metre brüt, 160 metre net kullanım alanı var. Bitişik nizam olmasına rağmen gayet büyük, gayet büyük değerli dostlar. Şöyle merdiven başının tamamında bej bir mermer çalışması yapılmış basamaklarla beraber. Buraya girdiğimiz zaman direkt bizi WC banyo karşılıyor değerli dostlar. Çok büyük bir WC banyo olmuş gerçekten. Odanın hemen ebatının tamamına gelmiş. Gayet büyük bir WC banyo. Şurada bir güzel duşakabin çalışması yapılmış değerli dostlar. İçerisinde bir niş konmuş. Yine fiskemiz de gayet güzel, gayet şık görünüyor. Dediğim gibi malzemenin tamamı vitra kullanılmış değerli dostlar. Şurada göreceksiniz bu gömme rezervuarlar vesaire tam hep vitra kullanılmış. Şurada da hem niş hem de güzel bir görüntü amaçlı böyle mumluk vesaire yapılmış. Yine burada da küçük nişler konmuş. Sadece dekor amaçlı burası yapılmış bence. Dediğim gibi klima tesisatı yine buraya çekilmiş. Ben dolap seçimini çok beğendim. Renkleri vesaire gayet güzel olmuş bence. Şurada zaten bulaşık makinesi alanımız mevcut. Hemen üstünde de bir kurutma makinesi alanı mevcut. Lavabo alanımız da gayet güzel. Şöyle bir ayna konmuş değerli dostlar. Gerçekten de WC banyo gayet büyük olmuş. Hemen şuradan geçtim bayram. Bunu tanıta tanıta geçelim. Değerli dostlar 3+1 ama odalarımız gayet geniş, gayet büyük. Şöyle yatak başı buraya gelmiş. Ben birkaç videoda dikkat ediyorum da hep kolonlar denk gelmiş yatak başlarına. Bence bu kötü olmuş. Yani kolon girmemesi daha iyi olurdu bence yatak başına. Şöyle bir kötü görüntü olur bence. Ama odanın büyüklüğü bunu kurtarmış diyebilirim sizlere. Yine klima tesisatı buraya gelmiş. 2 tane aplik konmuş yatak başına. Değerli dostlar bütün PVC'lerimiz dediğim gibi gömme panjurlu, uzaktan kumandamız mevcut. Artı olarak da odaların altında laminat parke çalışması yapılmış değerli dostlar. Diğer alanın tamamında ise güzel bir mermer çalışması yapılmış. 3 adet oda dedik sizlere. Birinci katta 2 adet odamız mevcut. Yine burada geniş güzel ebatlı bir odamız mevcut. Dostlar yine yatak başı buraya gelmiş. Klima tesisatı, aplikleri vesaire tavanda etrafında ters, etrafında kapalı spot ortasında da bir avizemiz mevcut değerli dostlar. Şurada da güzel bir balkonumuz var. Dostlar bence bu evin en büyük avantajlarından bir tanesi hem denize yakın olması hem de önünün şöyle kapanmaması. Yani şu yeşil alanı göreceksiniz. Buranın tamamı yeşil alan değerli dostlar. Yarın öbür gün şuralara vesaire bir inşaat yapma olasılığı sıfır. Çünkü niye diyeceksiniz? Tamamı park ve yeşil alan diye geçiyor. Şu çamların olduğu bölge falan yeşil alan. Bir de şu anıt zeytin ağacının olduğu bölge. Zaten buradan da yol geçiyor değerli dostlar. Önü hiçbir zaman kapanmaz. Denize sadece 230 metre. Yani giyin terliğinizi en yakın zaten Yeşilkent denizini bilenler bilir değerli dostlar. Çok güzel bir deniz. Gerçekten çok efsane bir deniz. Dostlar yavaş yavaş yukarı geçelim. Yine tutamak olarak böyle bir demir korkuluk yapılmış. Gayet sağlam görünüyor. Bej bir mermer çalışması yapılmış basamaklarla beraber koridorlarda.
Değerli dostlar, üçüncü odamıza geldik. Teras katında bu odamız. Şöyle yine geniş güzel ebatlı bir odamız. Bir de arkada ebeveyn banyomuz var. Yine yatak başı buraya gelmiş değerli dostlar. Aplikler güzel görünüyor. Televizyon ünitesi yine buraya gelmiş. Şurada da ısı pompası için tesisat hazırlanmış. Ben şeyi çok sevdim. Parkelerin görüntüsünü çok sevdim. Gayet güzel görünüyor gerçekten. Dostlar burada biraz odayı ayırmışlar. Bir de odanın başına şöyle bir dolap çalışması yapmışlar. Yani sizin için dolapları hazırlamışlar. Alanı güzel kullanmışlar. Bence laminat parkelerle beraber de dolapları gayet uymuş, gayet güzel olmuş. Bu dolaplar sabit dostlar, onu size belirteyim. Şurada da hem elinizi yıkamanız için hem de malzeme vesaire koyabileceğiniz bir dolap alanı var. Bir de tesisat çekmişler değerli dostlar üstüne, böyle mutfak malzemesi gibi olmuş. Ama sadece yatak odasına bağlı bir durum burası. Yine burada güzel bir WC banyomuz var dostlar. Ebeveyn banyosu bu. Şöyle bir güzel Hilton lavabo yapılmış. Duşakabin üçgen değerli dostlar. Burada da yine Vitra'nın bir gömme rezervuarı 30'a 91 seramik çalışması yapılmış. Yani bir ebeveyn banyosu için gayet ideal boyutta. Tavanda da şöyle güzel bir görüntü yapılmış. Üçgen şeklinde spotlar vesaire konmuş. Gayet görüntü güzel görünüyor. Değerli dostlar, şöyle bir terasımız mevcut burada. Terasın üstünü komple kapatmışlar. Hemen terasın başında bir depo alanı yaratmışlar değerli dostlar. Fazla malzemenizi koyabileceğiniz bir depo alanımız mevcut. Dediğim gibi dış cephenin tamamında şöyle bir dekoratif çalışması yapılmış. Yani bu malzeme değerli dostlar boya atmaz, kusmaz vesaire. Normalde sıvada eskiden oluyordu. İşte 2 sene sonra bir gidiyordun villaya bakıyordun. Villanın bütün boyaları dökülmüş. Malzeme çok kötü olmuş gerçekten. Burada öyle bir sıkıntı olmuyor değerli dostlar. Gayet güzel bir çalışma dekoratif sıva. Zeminde yine laminat parke görünümlü bir seramik yapılmış. Tavan dediğim gibi kapatmışlar. Değerli dostlar, şöyle terasta oturacaksanız şayet yani güzel bir yeşil ve doğa manzarası göreceksiniz şehirle beraber. Zaten Yeşilkent'i bilenler bilir değerli dostlar. Bu bölgenin oksijen oranının en yüksek olduğu bölge. Yani burada genelde böyle daha çok oksijeni çok seven, denizi seven, denize yakın yaşamak isteyen insanlar bir Yeşilkent'i tercih ediyor. Tabii fiyatları biraz yüksek. Hani çok yüksek mi? Gerçekten de hani herkesin böyle gelemeyeceği alanlar değerli dostlar. Şuradan göreceksiniz zaten. Venosa Otel şu hemen karşımızda kalıyor. 200-250 metre uzaklıkta. Zaten Venosa Otel bile daha uzak geliyor buraya. Şurada hemen beachlerin olduğu bölge var. O daha yakın buraya. Evlerden kaynaklı görünmüyor. Buradan direkt yürüme mesafesinde diyebilirim sizlere. Evet değerli dostlar, bölgeyi gördünüz zaten. Yani bölge gerçekten anlatılarak bitmeyecek bir bölge. Siz de villa ve bölge ile ilgili detaylı bilgi için bizimle alt bölmede bulunan numaralardan iletişime geçebilirsiniz. Değerli dostlar, Didim ile ilgili bu ve bunun gibi birçok içerik için, yani zeytinlik olur, arsa olur, daire olur, villa olur ve benzeri şeyler için kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi unutmayın. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.